Merhaba arkadaşlar, ben Mithat Ural. Bugün size Hounds the Last Hope yani son, son umutla ilgili e, zorlu köstürme operasyonu tamamlayacağım ve birkaç taktik vereceğim. Umarım beğenirsiniz.
Ne kadar rahatlatıcı bir durum değil mi? Daha da kötüsü bütün yollar bloke edilmiş. Millet, herkes kendine dikkat etsin. Anlaşıldı mı?
Tünelin acil durum güç kaynağını açtım. Bu Big Block'ların dikkatini çekecektir. Çok kötü kokuyor ama karanlıkta savaşmaktan iyidir.
Arkadaşlar hangi türde olursanız olsun yani S M G veya piyade tüfeğiniz mutlaka bulunsun. Hani sizi ne olursa olsun hani sıkıştığınız zaman kurtulacak ve yani tüfek bulunsun yani yanınızda. Arkadaşlar bu Breather'lar çok fazla yanınıza geldiği zaman E ve F tuşlarıyla hani ee, bunları uzaklaştırabilirsiniz.
Şarjör değiştiriyorum.
Ama depara dikkat edin. Fazla depar kullanırsanız hani kondisyon yiyor.
Şarjör değiştiriyorum.
E, E ve F tuşları da kondisyon yiyor. Ondan dolayı hani kondisyon e, vuruşunu yapamayabilirsiniz. Ama F tuşuna dikkat edin. F tuşunun azizliğine kapılmayın. Demin olduğu gibi. Arkadaşlar piyade tüfeğinin avantajı sizi yani bu iki yeteneği kullandığınız zaman sizi e, hiç yeteneksiz boş bırakmıyor. Yani hem kanama hem de orada elektrik özellikleri var. Şey e, çekerken biraz net yavaş da ondan dolayı donuklaşıyor. Hani kusura bakmayın. Hani size dediğim gibi e, bu özellikleri kullandı, kullandığınız zaman siz e, rakibinizi yani Breather'lara vurmuyorken bile Breather'ların canlarından gidiyor.
Arkadaşlar bu Koza Breeder'lara çok fazla yaklaşmayın. Yanınızda patlar, sizden bayağı can götürüyor çünkü.
Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum.
Arkadaşlar eğer mitralyöz kullanıyorsanız mitralyözünüzde ne olur ne olmaz bir dövüş sanatı kullan bulunsun. Hani mitralyöz ağır olduğu için manevra kabiliyeti kısa oluyor.
Şarjör değiştiriyorum.
Ondan dolayı sıkıştığınızda su kurtaracak, kurtaracak bir şey bulunsun yani.
Şarjör değiştiriyorum. Bomba atıyorum. Su ve elektrik. Görünüşe göre akşama mangal partimiz var ha? Şarjör değiştiriyorum.
Şarjör değiştiriyorum.
Şarjör değiştiriyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, trenin üstünden kan çıkıyor. Yani bu piyade tüfeğinin özelliğidir, kanama özelliğidir. Hani bu bu skill'leri kullanın yani. Hani sadece e, türünüze özel şeyleri kullanmayın.
Şarjör değiştiriyorum.
Hani dört e, aktif yeteneğinizde sadece mitralyöze göre ayarlamayın. Hani bakış açınız geniş olsun, size öyle diyeyim yani.
Şarjör değiştiriyorum.
Bir de burada merminizi harcamanıza gerek yok. Zaten hani e, elektrik çarpıp hepsi ölecek.
İşte bu. Havalandırma düğmesi burada. Kaybedecek bir şeyimiz yok. Bir deneyelim bakalım. Kızartma oldular. Hadi az pişmişlerin icabına bakalım. Rezonans devresi kuruldu.
Arkadaşlar bu nutuk çekenleri de hiç sevmiyorum. Yani insanları ezikliyorlar sanki hiç bilmiyormuşuz gibi. Hani o kapının açılmamasındaki amaç hani bizim bu üç ikimizin yan yana durup hani gelen Breeder'ları öldürmemiz.
Bomba atıyorum. Şarjör değiştiriyorum. Dikkat bomba!
Bomba atıyorum. Şarjör değiştiriyorum.
Arkadaşlar demin gördüğünüz gibi bu vahşi birader üstümüze atlayacaktı. Ee, dövüş sanatıyla kurtulduk.
Bomba atıyorum. Bomba atıyorum.
Tünelden çıkmanıza çok az kaldı. Yakında istasyonda olursunuz. Oraya ulaşmanın en hızlı yolu yük asansörü.
Şarjör değiştiriyorum.
Arkadaşlar bu soğutmayı kullandığınız zaman önce mitralyözün ısınmasını bekleyin.
Şarjör değiştiriyorum.
Hem mitralyözün ısınmamasını hem de e, soğutma özelliğinin soğutmasını birleştirmiş olursunuz.
Şarjör değiştiriyorum.
Yani hani daha fazla seri atışa e, daha fazla seri atış yaparsınız. Bir de bu dinlenme noktalarında her zaman kendinizi tamir edin. Normalde benim üç yüz sekiz canım olmasına, olması lazımken hani diğer bölümde yenilemediğim için üç yüz altı canım var.
Batangas istasyonunu görebiliyoruz. Lanet olsun. Baksanıza şu çirkin şeyler her yerde. Hepsinin işini bitirmemiz mümkün değil.
Çirkin olduğu doğru.
Elimizde yeterli ateş gücü yok. İstasyonu ne koruyabiliyoruz ne de içine girebiliyoruz. Son devriyeden bunun olacağını bilmeliydik.
A E C ve C P A için istasyonun emniyetini sağlamak çok önemli. Endişe edecek bir şey yok. Neyse ki hava desteği
Arkadaşlar bu hani gördüğünüz füze atan Sharper bize füze attı,
Clara, bu tür şeyleri bana önceden söylemelisin.
Ama bir sorunumuz var.
ondan dolayı yani yere attı.
Ne yazık ki bombalama alanını işaretlemek için kullanabileceğimiz tek bir uydu bile yok.
Orada bomba falan yok söyleyeyim. Bir de şu köşeleri iyi kullanın.
Pekala. Destek alabilmek için lazerleri kendi başımıza halletmemiz gerekti.
Trooper'lar burada size bayağı hasar verebiliyor.
İstasyonun altından geçen bir su kanalı var.
Şarjör değiştiriyorum.
Güvenli mi değil mi emin değilim.
Bir yeraltı tüneli daha. Başka seçeneğimiz yok gibi görünüyor. Herkes acele etsin, çabuk.
Arkadaşlar buradan atlamak size herhangi bir hasar vermez.
Rezonans devresi kuruldu. Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum.
Arkadaşlar onu oraya niye koymuşlar hiç bilmiyorum. Yani onu hiçbir şekilde vuramazsınız yani.
Bomba atıyorum.
Bomba atsanız bile patlamıyor.
Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum.
Arkadaşlar bu her zaman şeyin yanında durun. Trooper'lardan alacağınız C P, Breeder'lardan alacağınız C P ile eşit değildir. Hani Trooper'lardan daha fazla C P alırsınız. Bakın Trooper'da artı yedi vermişti. Burada artı üç verdi.
Şarjör değiştiriyorum.
Arkadaşlar buradaki taktik ise o, orada beklemek, çünkü size e, Breeder'lar vuramıyor. Hani o Breeder'ların e, gelmesini böylelikle engellemiş oluyorsunuz ama oradan Breeder'lar sürekli olarak geliyor.
Şarjör değiştiriyorum.
Pardon, Kurutlar ve e, Koza Breeder'lar. Onlar, onlar bir zamandan sonra seri bir şekilde gelmiyor. O zaman aşağı inip kenarda e, Trooper'lar var, onları öldürüyorsunuz.
Şarjör değiştiriyorum.
Hani size dediğim gibi hani bir dövüş sanatı bulunsun. Ne olur ne olmaz.
Sağ ol. Geride kalın. Geride kalın.
Arkadaşlar burada biri gidecek. E, kapıyı açtıktan sonra sürüyle kurut gelecek. E, onları şey yapmanız lazım.
Rezonans devresi kuruldu.
Arkadaşlar ben hani o git dediği yere açmadı sandım, ondan dolayı gittim. Yani taktik budur.
Şarjör değiştiriyorum.
Arkadaşlar burada trooperlar size engel olacak. Ondan yani ilk burada trooperları halledin. Şimdi zaten ee, yine bir sürüyle adam gelecek. Arkadaşlar dediğim gibi bu hani Koza Breather'lardan uzak durun. Bu hani space tuşuyla geri tıklayarak hani onların verdiği hasarı azaltabilirsiniz.
Hadi dostum ayağa kalk. Şarjör değiştiriyorum.
Arkadaşlar şu e, kapıdan bir sürü e, trenle şey gelecek. Hani üstünüze atlayan vahşi Breather'lardan gelecek.
Lazer cihazını buraya yerleştirelim, tamam mı?
Şey kapı açıldıktan sonra yanımdaki arkadaşa e, sürüyle gelecek.
Tamamdır. Lazer cihazını yerleştirdim. Clara, sinyali kontrol et.
Bu arkadaş gittikten sonra e, ileride şey var.
Bölgeye bombardıman talebi iletildi.
Tamamdır.
Gitmemiz gereken yer var. Oraya gidin.
Napalm bombası kullanacağım.
Otomatik olarak kazanıyorsunuz zaten.
Yer altında olduğunuz için gevşemeyin.
En azından bir orada iki kişi bulunmanız lazım yani.
Pekala. Tek yapabileceğimiz kızarmadan önce buradan hemen dışarı çıkmak. Tamam, kımıldayın hadi.
Ve kazandık.
Alfa Tim, Kurt bir konuşuyor. otuz saniye içinde kırmızı halıyı seriyoruz.
A A C konuşuyor. Bunu tepemize atmayacaksınız değil mi?
Anlaşıldı Alfa.
Tamam, çalıştı. Acele edin. Asansöre binelim hemen. Evet. Nasıl olduğuna bir bakayım. Tamam, bağlantıyı kesiyorum.